Benim odamda getir bana.
Edirne'de Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri kapsamında vatandaşlara coğrafi işaret alan ciğer sarma ikram edildi.
Ee, olsun.
Aman abi, gaza gelme.
Allah Allah. Evet, afiyet olsun.
Devecihan Kültür Merkezi'ndeki tadım yapan vatandaşlar ciğer sarmaya tam not verdi. İl Kültür ve Turizm Müdürü Kemal Soytürk, Edirne'nin kültürel zenginliğini kuşaklara aktardıklarını söyledi.
Coğrafi işaretli ürünlerimizden Sercan Yassıtepe şefimin elleriyle hazırladığı Edirne ciğer sarmayla bugün ilk etkinliğimizi planladık. Malumunuz bu coğrafya, Anadolu, Rumeli coğrafyası Türk mutfağının asırlardır topraktan sofralara kadar devam eden süreci. Bu yıl aynı zamanda aile yılı. Bizim mutfak kültürümüzde sofra, birlikte bir araya gelme, bir olma, o birliğin sayesinde sahip olduğumuz kültürel zenginliği, hem tarımsal zenginliğimizi hem de o bizim anneannelerimizin, babaannelerimizin reçetelerini kuşaktan kuşağa aktarıyoruz.
Ciğer sarmayı yapan şef Sercan Yasıtepe de sarmanın yapımı hakkında bilgiler verdi.
Restoranlarımızda nadir bulunuyordu. Artık bir servis ve sunum yarışındalar. Biz de e, payitahtın yemeğini bugün sunma fırsatı bulduk burada. Kısaca anlatmak gerekirse Osmanlı'dan günümüze taşınmış nadir yemeklerden bir tanesi. E, padişahların özel günlerde ve sünnet törenlerinde, e, kılıç kuşanma törenlerinde davetlere ikram etmiş olduğu ana yemeklerden bir tanesidir. Tamamen kuzudan yapılır ve e, özellikle yerel pirincin tutturulduğu bir yemektir bu.